Dershaneye giden bir öğrenci, yani medreseye giden, okula giden bir öğrenci on yıl, yirmi yıl eğitim görür. Eğitim görme anında hocasından ahlakı öğrenir, imani değerleri öğrenir, Kur'ani değerleri öğrenir, haramiyetin ve münkeratın iğrençliğini öğrenir. Ama hocası demez ki o insana, senin her gittiğin yerde ben varım, aklında ben olacağım. Diyemez, derse bilir ki şirk olacak. Ancak Müslüman olmuştur, İslam bir aile içinde yetişmiştir. İslami akideleri ve ahlakı öğrenmek için belki bir kapıya yanaşmıştır, bir dergaha yanaşmıştır. İyi veya kötü bir şeyhe yanaşmıştır. O şeyh ona ahlakı da öğretebilir. Ahlakı bana öğretiyor diye bir şeyhi ben kafamda taşıyamam. Aklımı ona kiraya veremem. Değerlerimi onun değerleriyle bütünleştiremem. Ben kendimi yok edip de onunla ol, olmam, bu Allah'ın ortaya koyduğu e, ilahi vasfiyete aykırıdır kardeşlerim.